Şimdi dedik ya borsada bir hikaye var. Bu hikayeyle beraber aslında biz o tarihi zirvelerimize tekrar gideceğiz. Dedik ya o gap'i dolduracağız. O gap'in ardından 11.250'lere gideceğiz. Arada ufak bir direncimiz var. İşte aslında sanki biz o yaptığımız flamayla o ufak direnci geçmeye çalışıyoruz. Bugün yine bankacılık, holdingler, yine yurt dışından gelecek haberler, şu istihdam, Amerikan istihdam rakamlarını bekliyorduk ve öğleden sonra güzel bir yükseliş yaptık tekrar. Ve yakın zamanda, şimdi geçmiş 2-3 haftayı hatırlıyorum da, hani o dikdörtgeni bir türlü geçemiyorduk. O gap'i bir türlü dolduramıyorduk. Hani herkes testere piyasasında olduğumuzu düşünüp tekrar düşeceğimizi düşünüp işte ya buradan işte PPF'ye geçmeyelim. Buradan işte altına geçmeyelim. İşte diyenler, o bekleyenler, o sabırlı olanlar. Şimdi hızlı yükselişin ardından bunun yavaş yavaş meyvesini yiyecek arkadaşlar. O hikaye gerçekleşecek. Bu hikayeler sayesinde biz tarihi zirvelerimize tekrar gideceğiz. İnşallah tabii ki. Demiştik ya şu dikdörtgenin içinde aylarca kaldık. Şurayı saymazsak 7-8 ay boyunca şurada testere piyasasında al satçıların içinde kaldık. Şu gap'i nihayet doldurduk. Gap'in üstünde bir flama çalışmamız olmuştu. Bak şurası. Şu bölgeyi bir flama çalışması gibi düşünürsek, şöyle biraz daha büyütürsek. Şu bölgede bence önümüzdeki günlerde hızlı bir şekilde toparlanıp belki de bugün gelen bu toparlanma emaresi yarın öbür gün bizi şuradaki dikdörtgenin üst sınırı. Bakın şu bölgeler 10.600, 10.700'ler, oraları da bir geçtik mi zaten ilk fırsatta biz 11.250'lere gideriz. Şimdi dedik ya bugün yine gündem yoğundu. Bankacılık, holdingler, bakın Sabancı Holding 1.60'la kapatmış. Koç Holding 3.70'le kapatmış. Çoğunlukla Koç grubu şirketleri bugün güzel performans göstermiş. Froto 0.59'la kapatmış. Takip ettiğimiz Alves sigara paramızla biriktirmiştik. 2.39'la kapatmış artıda. Halka arzlarda öyle istediğimiz performansları artık eskisi gibi göremiyoruz. O yüzden yeni halka arz peşindeyiz. Bakalım bugün yarın SPK'dan yeni bir onay gelecek mi? Ümidimiz var. Şimdi diyoruz ya hikaye hikaye hikaye. Diyoruz ya Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Avrupa Birliği hakkında geçen hafta yaptığı açıklamalar sonrasında mutlaka yeni haberler de gelecektir. Bakın Polonya Başbakanı Donald Tusk Türkiye'nin Avrupa Birliği üyesi olmasını istiyoruz diye açıklama yapmış. Şimdi bu gibi açıklamalar üst üste gelmeye başladığında hani kiminiz diyebilir ya işte bir parmak bal çalıyorlar işte. Şimdilik böyle geçiştireceğiz. Bu haberlerin, bu açıklamaların gelmesi bile bir nebze olsun bizim sermaye piyasalarımızın, borsamızın yükselişine emare sayılacaktır. Yükselişine neden olacaktır. Ki umarız bu açıklamaların devamı gelir. Ki umarız Yani ben de öyle kolay kolay ne bileyim hemen olabileceğini pek düşünmüyorum ama olursa da kötü olmaz. Çok da güzel olur inşallah tabii ki. Şimdi şöyle bir kapanış verilerimize baktığımızda BIST 100 endeksinde 195 milyarlık BIST tüm endeksinde hacim var. Alış tarafında HSBC 1.9 milyar. Bank of America 1.7 milyar. Nerede o satanlar? Alışa dönmüşler. Ünlü menkul değerler 1.5 milyarlık alım tarafında. Satış tarafında tabii ki kar satışı yapanlar da olacak. Kim var? İş yatırım var. Birinci 2.2 milyarlık satış yapmış. Vay be. Garanti 1 milyarlık satış yapmış. Üçüncü sırada Gedik Yatırım var. 861 milyonluk. Ve BIST 100 endeksimizin kapanış rakamı 10.580 olarak gerçekleşti. 1.36'lık bir yükseliş var. Dediğimiz gibi ilk fırsatta şuranın üstüne atacağız. Şu dikdörtgenin üstüne atacağız. Yani görünüşü kavrayabiliyoruz değil mi? Şurada yıldırma politikası, şurada korku politikası, burada tekrar yıldırma politikası ve şurada bir fake attılar, bir korku saldırar millete ve nereden baksanız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 hemen hemen 10 gündür soluksuz yükseliyoruz. Güzel hacim, güzel para girişi ki umarız bundan devamı gelecek dediğimiz gibi. Şöyle bir son 13 halka arzımıza da baktığımızda 2025 yılında işleme başlayan son 13 halka arzımızda şunu güncellememişiz pardon. Hani diyoruz ya Google bir türlü artık şu finans verilerini güncelleyemiyor. Geç kalıyor. Yani daha önce de bunu yaşadık ama bu kadar geç kaldığını da hiç görememiştik. Son 13 halka arzımıza baktığımızda 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tanesi halen arz fiyatının altında. Yani şimdi şöyle bakıyoruz da bir düzelme emaresi de yok. Yan tahtalar duruyor, enerjiler duruyor. Geçmiş yıldan kalan halka arzlarımız bir durağanlaşmış durumda. Halen bir toparlanma emaresi göremiyoruz. Hani ana tahtalar, endeksi taşıyıcı tahtalar şu an güzel performans gösterirken ne yazık ki halka arz hisselerimiz bebek, yeni başlayan, yeni gelen halka arz hisselerimiz bu sene işleme başlayanlar güzel performansları pek göremiyoruz. Arz fiyatının üstünde olan 2, 3, 4, 5 tane var. Bunların en güzel performansı Vişne Madencilik gösterdi. %286 yaptı. Bugün eksi 3'te kapattı ama yine de halen son 13 halka arz içinde birinci. %209 yaptı Destek Finans Factoring. O da bugün eksi 1'e yakın kapatmış. %20 yapmış Gülermak. Şurada pardon %71 var son halka arzımız. Buls Yatırım. Görüyor musunuz ya son halka arzımızda güzel gidişat güzel. Umarız devamı gelir tabii ki. Balsu ona eşlik edemiyor ne yazık ki. Ege Yapı nötre yakın kapatmış. Ne yazık ki kötü. En kötüsü. İçinden son 13 halka arzımızın en kötüsü hepiniz biliyorsunuzdur.
Ne yazık ki Akfen İnşaat arkadaşlar. Akfen İnşaat halka arz olduğu günden bugüne kadar, işleme başladığı günden bugüne kadar %45 ekside. %45 ekside ya. Yani anlıyorum. Yanlış fiyatladınız, yanlış iskonto yaptınız, işte düşüş zamanı piyasanın kötü olduğu zamana denk geldi. İşte sektör, inşaat sektörü o zaman kötüydü. Lan düzelmedi mi kardeşim ya? Düzelmedi mi artık? Yani bir toparlanma evresine giremedin mi sen? Yani o verilen sözler, o işte fiyat istikrarları hiçbiri işe yaramadı mı? Ortakları, işte konsorsiyum liderleri bunları hiç mi görmüyor bu şirketi? Biz böyle fiyat vermedik diyen. Al bir tane daha Armada %20 ekside. Devasa dedik ya. 90 tane ülkeye ihracat yapıyor dedik. Bakliyat lideri dedik. Ham madde satıcısı dedik. Geldiği duruma bak. Bu rakamlar acaba bundan bir sene sonrası için fırsat mı? Yoksa yok be kardeşim. Halka arz oldu bu şirketler ama toparlanması zor. Bunların tahtacısı, balinası, palası bunlar vicdansız mı demek lazım. Bilemiyorum ki. Mopaş %18 ekside, Seranit %17 ekside. Bakar mısın ya, Enda Enerji %16 ekside. Yani her sektörden, şirketlerden, yani milletin, vatandaşın, küçük yatırımcının en fazla güvendiği şirketler hep eksi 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 yani. Ne diyelim bundan sonra umarız toparlanır demiyorum. Ne diyelim yani. Şimdi Vişne Madenciliğin grafiğine baktığımızda gördüğünüz üzere 37 lira 44 kuruştan 144 lira 6 kuruşa kadar yükseldi. Harika bir yükseliş. Destek Finans 46.98'den 145.4'e geldi. Yani şu ikisinde zaten halka arzdan beri tutanlar gayet de iyi oldu. Hani belki de arada bir alım fırsatı verenlere de eğer giriş yapmışsanız harika. Gülermak 125'ten 150'ye geldi. Yani toparlanıyor. Bu bile güzel. Şurada Bulls yatırım bakar mısınız? 12 lira 18 kuruştan 20 lira 84 kuruşa gelmiş. Gayet de iyi olmuş. Diğerlerinde ya nötre yakın ya arz fiyatının altında bir durum söz konusu. O yüzden pek de dillendirmeye bile gerek yok. Halka arzlar ne yazık ki istediğimiz performansı gösteremiyor. Şu sıralar dediğimiz gibi şu düşeni kırdıktan sonra ana hisselerimizle beraber endeksimizin yükselişini izlemeye devam edeceğiz. İnşallah arkadaşlar endeksimiz güzel. Tarihi zirvelerime tırmanış güzel. Umarız bu devam eder. Umarız yeni zirveleri, umarız hani şöyle sürümcemede kalmış o koca koca şirketlerin tekrar güzel yerlere gidişini, güzel temettüler ödediğini, güzel iskontolar verdiğini buradan yine sizlerle paylaşırız. Geçmişte o iskontolu fiyatlardan alanlar şimdi arkasına yaslanıp çok güzel bir şekilde izlemeyi bilmesi lazım. Hikaye yükleniyor, yüklenmeye devam edecek. İnşallah tabii ki beklentimiz yüksek.
Umuyoruz tabii ki o hikaye gerçekleşir. Daha da güzel olur, daha da iyi olur. Biz de buradan söyleriz. Bu hikayeyle beraber daha iyi noktalara gideriz arkadaşlar. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.